Ne oluyor lan burada? Beni linç mi edeceksiniz?
Fiko Bey, bir dur sen hele.
Fikonu siktirtme bana. Boş zamanlarımda adam öldürüyorum ben. Adam, adam, adam. Hepinizi keserim burada. Vallahi de billahi de keserim. 50 parçaya bölerim, giderim dağın tepesine gömerim. Puzzle gibi ararsınız benim kolum bacağım nerede acaba diye.
Kardeş, niçin böyle asabi?
Ben çok pis, asabi bir adamım. Vallahi tararım hepinizi burada, bana hiç koymaz. Nefsi müdafaa derim. Bana saldırdılar derim, giderim cezaevinde yatarım. Çekirdeğimde çitlerim. Televizyonumda izlerim 37 ekranda. Hadi gidin mahkemeye verin. Versenize lan! Hadi verin lan mahkemeye!
Abi o ne izi oluyor?
He, lazer epilasyon yaptırdım.
He.